Merhaba hanımlar, Mine'nin Boncuk İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere reyyan açık elma yeşili yazmaya beyaz kum boncuklarla oldukça güzel bir model hazırlayacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Videomu kesinlikle sonuna kadar izleyin derim. Gerçekten çok şık, çok güzel bir modelle geldim. Dediğim gibi umarım beğenirsiniz. Dilerseniz hemen modelimin yapım aşamalarına geçelim. İlk olarak hemen şöyle ipimi sabitliyorum. Bir adet boncuk alacağım iğneme. Boncuğumu aldım. Hemen sıradaki zürafama şöyle ipimi sabitledim. Boncuklu bir şekilde zürafamı oluşturdum. Boncuğum arkadaşlar sağ kısımda kalıyor. Hemen sol kısmına geri dönüyorum. Ve bu kısma ipimi sabitliyorum ama şu kısım birazcık şöyle yüksekte kalacak şekilde şöyle ipimi sabitledim. Şöyle hemen boncuğumun üst kısmından içine kirpik oluşturacağım arkadaşlar. iki adet kirpiğimi oluşturuyorum. Şöyle iki adet küçük kirpik oluşturdum. Şimdi üçüncü kirpiğimi yapacağım. Üçüncü kirpiğim arkadaşlar ilk yaptığım kirpiklerden biraz büyük olacak. Şöyle üçüncü kirpiğimi büyük yaptım. Kirpiğimin içine batıyorum ve zürafama geri dönüyorum. Üçüncü kirpiğimi de bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi dördüncü kirpiğime geçtim. Dördüncü kirpiğimi de yine üçüncü kirpiğim gibi bir tık büyük yapacağım.
Şu şekilde büyük yaptım. Yine içine ipimi sabitliyorum. Şöyle ve hemen zürafama geri dönüyorum. Son olarak arkadaşlar yine iki adet minik kirpik yapacağım. İlk yaptığım kirpikler gibi. Şöyle birincisini yaptım. Hemen ikincisini yapıyorum. Şu şekilde kelebeğe benzer bir model oluştu arkadaşlar. Şimdi zürafalarımı oluşturuyorum. Devam ediyorum modelime. iki, üç, şöyle dört adet arkadaşlar. Şöyle dört adet zürafamı yaptım. beşinci zürafama boncuğumu taktım. Hemen yine boncuklu bir şekilde zürafamı oluşturuyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar boncuğumun arka kısmına ipimi sabitliyorum. Şu şekilde ipimi sabitledim. Buraya yine iki adet minik kirpik oluşturacağım. Şöyle iki adet kirpiğimi oluşturuyorum. Üçüncü kirpiğimi arkadaşlar yine aynı şekilde büyük yapacağım. Şöyle üçüncü kirpiğimi ilk kirpiklerden bir tık büyük yapıyorum. Ve kirpiğimin içine ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Yapmış olduğum şu kirpiğime Hemen şöyle ikisini tepe noktada şu şekilde birleştirdim. Buraya üç adet boncuk alacağım. Şöyle üç adet boncuğumu aldım arkadaşlar. Hemen şu kısımdan boncuklarımı tepe noktasına sabitliyorum. Şöyle tepe noktasına sabitledim boncuğumu. Hemen şu üçüncü boncuğumdan iğnemi çıkarıyorum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar beş adet boncuğumu aldım. Şu kısımdaki boncuğumdan iğnemi çıkarıyorum. Buraya papatyamı oluşturdum. Hemen şu kısımdan papatyamı sabitliyorum. Ve tekrardan zürafama geri dönüyorum. Dördüncü kirpiğimi de arkadaşlar yine aynı şekilde büyük oluşturuyorum. Kirpiğimin tepe kısmına ipimi sabitliyorum ve tekrardan zürafama geri dönüyorum. Son olarak arkadaşlar yine son iki kirpiğimi oluşturuyorum. Ve yine zürafalar yaparak arkadaşlar modelime devam ediyorum. Modelim bu şekilde ilerliyor. Gerçekten hem zarif hem çıtı pıtı hem de çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Şimdi modelimin ilerletilmiş halini de sizlerle paylaşacağım. Evet hanımlar, bu da modelimin ilerletilmiş hali. Gerçekten oldukça güzel, şık bir model oldu.
Çok severek, beğenerek denedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz sizler de. Şimdiden yapacak olanlara, deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.